Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün 0-3 yaşa uygun 3 adet hikaye kitabı, ayrıyeten 2 yaş ve üzerine uygun bir adet de boyama kitabı tanıtacağım. Benim gibi bebeğine kitap bulmakta zorlanan annelere umarım fikir olur. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi 0-3 yaşa uygun olan hikaye kitabım çok kalın, yırtılması zor. Kitabın arkasında serileri yer almakta. Meslekler kısmından ben astronot ve polis olanı aldım. Taşıtlar kısmındaki seriden de arabayı aldım. Aslında seçerek kasten almadım. Markete geldiği gün gittiğimde hemen hepsi satılmış. Sadece 3 tanesi kalmış. Ben de bunları aldım. Bu arada üçünü de ben Şok Market'ten aldım. Tanesini 6 TL'ye aldım. Hemen kitapların içeriğini de size hızlıca göstermek istiyorum. Başta da belirtmiş olduğum gibi 0-3 yaşa uygun olduğu için renkleri çok canlı, görselleri daha fazla, yazısı az. Yazıları çok kısa fakat içerisinde çok güzel bilgiler var. Ben bebeğime okurken ben bile bilmediğim şeyleri bazen bu kitaplardan öğrenebiliyorum. Kanalımda çocuklarınıza özel kitap tanıtımları, birçok çocuğunuz veya bebeğiniz için hazırlayabileceğiniz Montessori etkinlik yer almakta. Bu videomdan sonra isterseniz bir göz atabilirsiniz. Benim oğlum tam bir araba aşığı, arabalara bayılıyor. Günün uzununa sadece arabalarla oynayabilir, o kadar. Farklı oyuna teşvik etmem zor oluyor. O yüzden bu kitaba da doğal olarak bayıldı. 3 kitabımın içeriğini de hızlıca sizlerle paylaşmış oldum. Bu kitabımın diğer serilerini de almayı planlıyorum. Alırsam eğer buradan o kitapların da içeriklerini sizlerle paylaşırım.
Hemen sizlere 2 yaş ve üzerine uygun olan boyama kitabımı da göstermek istiyorum. Bir adet kalemi var. Üzerinde de nasıl yapılacağı gösterilmiş zaten. Kalemin bu kısmı açılıyor, içine su dolduruluyor ve sihirli kalem olarak geçiyor. Kitabımın içeriğini de göstermek istiyorum. Bu şekilde görseller var. Burada ormana ait bir görsel var. Ona uygun hayvanlar. Burada da iki tane çiftçi var. Çiftlikte yetişebilecek hayvanları. Burada da denizde yetişen hayvanları göstermiş. Bu kısımda da hayvanlar karışık olarak yer almakta. Buradaki yazıları da takip edebilir biraz daha büyüdükten sonra. Hemen kalemi de göstermek istiyorum. İçerisinde su var gördüğünüz gibi. Su geçtikten sonra resmimiz renk alıyor. Daha sonra 10 dakika içerisinde de kuruyor. Kuruduktan sonra aynı resmi tekrar tekrar boyayabilir. Bebeğiniz için çok eğlenceli, çok heyecanlı bir etkinlik olabilir. Boyamayı onunla birlikte yaparaktan hayvanları da öğretebilirsiniz. A ahtapot, A evet burada deniz anası gibi onunla konuşaraktan hem hayvanları öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Renklerini söylersiniz. Renklerin ayrıyeten İngilizcesini söyleyip onu o şekilde de öğretebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Sizlerle paylaşmak istediğim 4 kitabım bu şekilde. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, ayrıyeten kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.